Doktor Sanat'tan bir kez daha merhabalar. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte fil çizelim, ne dersiniz? Kalemimizi alıyoruz, kağıdımızı alıyoruz. Öncelikle sayfamızın orta noktasından bir tane kare çiziyoruz. Kareye küçük bir buradaki gibi boşluk bırakıyoruz. Herkes karesini tamamladı mı? Evet, devam ediyoruz. Bu bizim filimizin baş kısmı. Bir kulak buraya, bir kulak buraya. Kulaklarımızı çiziyoruz. Kulaklarımızı çizdik mi? Herkes hazır mı? Devam ediyoruz. Şimdi filimizin sırtını çizelim. Daha sonra aşağı doğru bir çizgi de buradan çekelim. Hazır mıyız? Şimdi ayaklarını yapacağız. Uzattım biraz aşağıya. Bir yana çektim. Çıktım yukarı. Tekrar yana çektim. Ön ayakları tamam. Herkes çizebildi mi ön ayaklarını? Harika. Şimdi bir çizgi çiziyorum. Arka ayaklarını yapacağım şimdi de. Bir çizgi. Arka ayaklar hazır. Herkes arka ayaklarını yaptı mı? Harika çocuklar. Bir fil neysiz olmaz? Tabii ki hortumsuz olmaz. Filimizin hortumunu çizeceğiz. Aşağıya doğru büyükçe bir kavis yaptım. Sizler de yaptınız mı? Daha sonra buradan başlayan ve burayla birleşen bir çizgi çektim. Siz de çekin. Hazır mısınız? Filimiz ortaya çıktı. Şimdi ufak süslemeler yapacağız. Evet, önce gözlerini yapıyoruz. Herkes çizdi mi gözlerini? Sonra hortumunu süslüyoruz. Evet. Herkes süsledi mi? Harika. Peki, şimdi filimizi son bir şey olarak ne ekleyelim? Güzel bir kuyruk yapalım. Herkes çekti mi böyle bir çizgi? Tamam. Sonuna püskülünü de eklediğimiz zaman filimiz ortaya çıktı. Eşlik eden herkese teşekkürler.